Windorwin Isıyön aparatımızın bir e, uygulamasını gö- göstermekteyiz. Ürünümüz çok kolay montajı yapılabilmekte. Ürünümüzün orta kısmındaki aparata su konabilmekte. Gördüğünüz gibi bu ürünümüzün içinde suyumuz var. Bu boşluğa ürünümüzü yerleştiriyoruz. Ürünümüzün kilit sistemleri mevcut. Diğer piyasadaki ürünlerde bu kilit sistemleri yok. Bu şekilde kilidimizi açıp sökebiliyoruz. Çıkartılabiliyor. Tekrardan ürünümüzü takmak istediğimizde kilidimizi çevirmemiz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi diğer bir odadaki Windorwin uygulamamızı göstermek istiyorum sizlere. Evet. Evet, burada da duvara denk geliyor. Ortasında <clears throat> su nemlendirme havuz sistemimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çıkartılıp takılabiliyor. Evet. Diğer odalardaki Windorwin ısı yönlendirmelerimize de bir bakalım. Evet. Bu odamızda da hemen pencerenin altında bir Windorwin aparatımız var. Windorwin ısı yönlendirme aparatımızın diğer muadil ürün, ürünlerden farkı, diğer muadil ürünler arka duvara kadar gitmemektedir. Gördüğünüz üzere Windorwin ısı yönlendirme sistemimiz kalorifer peteğinin arka odasını da, arka duvara bakan kısmındaki sıcaklığını da içerisine alarak ön tarafa yönlendirmektedir. Dolayısıyla mermere ısı kaybını, mermere giden ısı kaybını engellemektedir. Bildiğiniz üzere binalar dış cepheden mantolama yapılmakta. Fakat mermerlerimiz hep unutulmakta.
Ee, bu da mermerimiz iletken bir ham madde olduğu için dışarıdan aldığı soğuğu dolayısıyla direkt içeriye taşımakta. E, kalorifer peteklerimiz de tam mermerlerimizin altında bulunduğundan dolayı hep mermeri ısıtmaya çalışmaktadır. Diğer muadil ürünlerde bu mermere ısı e, gitmesini tamamen kesememektedir. Çünkü kaloriferin üzerinden ısıyı her ne kadar yönlendirseler de kaloriferin içerisindeki ısıyı, kaloriferin arka duvarı, yani e, mermere bakan duvarının, kaloriferin arka duvarının, yani şu ön duvarımız olsun, şurası da arka duvarımız. Bu arka duvarımızın ısısını e, Windorwin haricindeki hiçbir ısı yönlendirme sistemi e, kapatamamaktadır. Dolayısıyla oradan bir ısı kaybı oluşmaktadır. Yani muadil ürünlerde olmayan özellikler Windorwin ürünümüzde vardır. Birisi çok en önemli özelliklerinden bir tanesi de budur. Yani arka ısıyı yönlendirmektedir. Diğer bir özelliği de e, kilit sistemi. Diğer muadil ürünlerde şu kilit sistemi olmadığından dolayı, kilit sistemleri olmadığından dolayı bu ürün basit bir şekilde çıkartılabilmektedir. Fakat Windorwin kolay kolay çıkmaz. Kilit sistemini açmadıktan sonra şu şekilde bu konuma getirdikten sonra kilit sistemi açılabiliyor, çıkartılabiliyor. Çok kolay bir kullanımı vardır. Bakın şu anda Windorwin aparatımızı söktüm. Kalorifer peteğimizin üzeri boşaldı. Windorwin aparatımız da elimde. Şöyle ters çeviriyorum ve Windorwin aparatımızın iç kısmındaki süngeri size gösteriyorum. Bu sünger kalorifer peteğinin içinden çıkan isi toplama özelliğine sahip. Dolayısıyla perdelerinizin kirlenmesini engelliyor. Ürünümüzün kilit sistemi de bu şekilde. Kilit sistemimizdeki özellik, e, kilidimizi çevirdiğimizde dikkat ederseniz altı milimlik alan bir buçuk santime dönüşüyor. Yani bu ürün altı milimlik alana girip bir buçuk santimden çıkmıyor. Böyle bir ürün. E, dolayısıyla kilit ve is önleme süngerleri ve is toplama tırnakları olmak üzere muadil ürünler, ürünlerde olmayan özellikler Windorwin'in üzerinde bulunmaktadır. Artı bir özelliği de Windorwin'imiz diğer kalorifer ısı yönlendirme sistemlerinde sağ oval olduğu için, üst kısımları oval olduğu için üzerlerine hiçbir şey konamamaktadır. Fakat bizim Windorwin ürünümüzün üzeri düz olduğundan dolayı kalorifer, kalorifer peteklerinin üzerleri on üçer santimlik bir masa haline dönüşmekte ve buraya herhangi bir şey, çay, e, su bardağı, biberon gibi ürünleri çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Diğer muadil ürünlerde bu özellikler mevcut değil. Diğer odalardaki Windorwin'lere bir göz atalım. Evet, burada da mermerin altına konumlanmış, kalorifer peteğimizin üzerine konumlanmış ve yan taraftan bakıldığı zaman çok net bir şekilde görüleceği üzere arka duvar boşluğunun da ısısını, yani arka duvar şurası oluyor. Peteğimizin ön duvarı burası. Dolayısıyla peteğimizin bir arka duvarı var. Bu arka duvarın ısısını diğer muadil ürünler alamamaktadır. Dolayısıyla mermerde bir ısı kaybı, mermere bir ısı kaybı oluşmaktadır. Fakat Windorwin ürünümüzde bu ısı kaybını önleyen sisteme sahiptir. Kalorifer peteğinin üzerine gelip ve aynı zamanda kilitliyken bile ürünümüz e, hareket edebilmektedir. Yani kalorifer peteğinizin arkasındaki boşluk e, üç, üç santim veya beş santim kaç olursa olsun dokuz santime kadar hareket sağlamaktadır ürünümüz. Çünkü altı milim olarak kilit sistemimizin, kilit sistemimizin girişi var. E, bir santimlik bir e, e, kalınlığa mevcut. Dolayısıyla e, kalorifer petekleri on santim, genellikle on santim olduğu için dokuz santimlik hareket payı var. Eğer kalorifer peteğimiz altı santimlikse onda da beş santimlik bir hareket payımız oluşuyor. Yani bir santim yer kaplıyor Windorwin ürünümüz. Ürünümüz gördüğünüz gibi e, akıllı bir ürün, smart bir ürün. E, kendi içerisinde e, gayet güzel sistemlere sahip. İşte bu da e, buhar nemlendirme havuzumuz. Gördüğünüz gibi çıkarttım. İçerisinde suyumuz mevcut. Şöyle göstereyim size. Evet. E, bu suyumuzu kalorifer peteğimizin üzerine koyuyoruz ki e, havayı nemlendirsin. E, nemlenen, nemlenen havanın oksijen kalitesi arttığını bilmektesiniz. Ürünümüzün böyle de bir artı bir özelliği var. Havayı nemlendirme özelliğine sahip. Ve diğer piyasada satılan kalorifer peteğinin üzerine takılan sistemler gibi yer kaplamamaktadır. Tamamen kendi bünyesinde zarif bir tasarımdır. Artı e, bu ürünümüzün orta kısmındaki bu havuz sistemini vazo gibi de kullanabilmektesiniz. Ürünümüzün diğer Bir uygulama alanını gösteriyorum. Evet, bu başka bir oda. Evet, burada da Windorwin ürünümüz. Gördüğünüz gibi mermerin alt kısmında mermere ısı, mermerin ısı kaybını önlemektedir. Evet. Burada da pencereleri görmektesiniz. Evet. Bir kapı uygulamamız. Evet. Elektrik prizleri. Evet. Şimdi sizlere